İki İnatçı Keçi. Bir zamanlar Yeşil Vadi adında bir yer varmış. Etrafı yemyeşil otlar, rengarenk çiçekler süslenmiş. Burada birçok canlı huzur içinde yaşarmış. Vadinin tam ortasından ise bir dere geçiyormuş. Bu derenin suları pırıl pırılmış. Derenin iki yanında iki ayrı keçi sürüsü otlarmış. Sabah erkenden otlamaları için onlar çayıra gelir, akşam üzeri çiftliklerine geri dönerlermiş. Ancak sürünün birinde Teke adında bir keçi varmış. Bu keçi sürekli derenin karşı tarafına bakarmış. Niçin oraya baktığını soranlara da "Şu karşıdaki otları görüyor musunuz? Ne kadar da güzel görünüyorlar," dermiş. Arkadaşları bu duruma şaşırırlarmış. "Oradaki otlardan burada da var. Bunları yesene," derlermiş. Ama bizim teke söylenenlere hiç aldırış etmez, karşı kıyıya geçmenin hayalini kurarmış. Bir gün yağmur bulutları tüm gökyüzünü kaplamış. Fırtına çıkacağını anlayan çobanlar keçileri toplamışlar. Aceleyle çiftliğe götürmüşler. Ertesi gün tekrar çayıra geldiklerinde çok şaşırmışlar. Her yer fırtınadan zarar görmüş. Sel gelmiş, derenin suları taşmış. Otladıkları çayırı sular basmış. Dere kenarındaki bazı ağaçlar devrilmiş. Üstelik bir tanesi tam derenin üzerine iki kıyıyı birleştiren bir köprü gibi düşmüş. Herkes tüh vah derken bu duruma en çok teke sevinmiş. İşte tam fırsatı, artık karşıya geçebilirim diye düşünmüş. Arkadaşlarının şaşkın bakışları arasında dere kenarına doğru yürümüş. Köpürerek akan sel sularına aldırmadan bir sıçrayışta devrilen ağacın üzerine çıkmış. Tam bir iki adım atmış ki karşı kıyıdan da bir keçinin ağacın gövdesine çıktığını görmüş. O keçi de bu kıyıya doğru yaklaşıyormuş. İki keçi tam ortada karşılaşmış. Ağaç gövdesi ikisinin yan yana geçebileceği kadar geniş değilmiş. Teke karşıdaki keçiye "Yol ver, önce ben geçeceğim," demiş. Diğer keçi de "Hayır, sen yol ver, ben senden büyüğüm," diye seslenmiş. İkisinin de inatçılığı tutmuş. Diğerine yol vermemeye yanaşmamış. Teke diğer keçinin üzerine yürümüş. Başlamışlar kafalarını tokuşturmaya.
Tüm keçiler otlamayı bırakmış, kavgayı izliyorlarmış. Bu işin nasıl sonuçlanacağını merakla bekliyorlarmış. İnatçı keçilerse canla başla mücadele ediyor, karşısındakini dereye yuvarlamaya çalışıyormuş. Bir ara nasıl olduysa boynuzları birbirine takılmış. Kurtulmak için uğraşırlarken de ikisi birden dereye yuvarlanmış. Azgın sular ikisini de alıp götürmüş. İnatçı olmaları ikisinin de canına mal olmuş.